Ne yapıyorsun?
Bu ne yapıyorum? Ama elim bitlendi.
Yıkarız anneciğim, hiçbir şey olmaz. Sen boya, boyaman bitsin. Hep ellerini yıkarız sabunla.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hangi renklerde Kuzeyciğim onlar? Bana tekrar bir sayar mısın annem? Ha? Tamam.
Buna değil.
Dur açalım.
Bunu ararım bir yere olayım.
Ama ben açamıyorum, dur.
Tamam.
Heh. Çek şimdi. Evet. Hangi renk söyler misin bana?
Bu yedi, bu beyaz, bu
Hayır, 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 yanlış.
beyaz, bu beyaz.
Evet, o beyaz. Heh. O beyaz.
Bu hangi renk?
Az önce söyledin ama bir tanem biliyorsun. Siyah annem.
Ya.
Heh.
Bu yedi, bu mavi, bu kırmızı, bu yarı, bu kırmızı.
Evet. Az önce söyledin. Beyaz.
Beyaz.
Hı. Güneş hangi renk oluyordu?
Bu oluyordu.
Evet, güneş o. Peki rengi hangi renkti Kuzeyciğim?
Kırmızı oluyor, yarı oluyor.
Aferin sana ya. Aferin sana. Şimdi siyahla mı bu? Ama çok alıyorsun. Az önce çok almaman gerektiğini söylemiştim sana.
Çok aldım.
Evet.
Da.
Bir daha çok alma, kaldırırım Kuzey. Çok alıyorsun, olmaz. Az az alacaksın, her yerine süreceksin annem. Tamam mı? Heh, evet anneciğim, az az al. Gerek yok yani öyle daldırmana. Aferin sana ya. Çok güzel yapıyorsun, biliyor musun?
Biliyorum.
Çok güzel.
Hadi.
Bakalım. Tamam. Bunu da boyadın. Çek elinden. Ah pardon. Çek elini. Üstüne sürme sakın. Aha. Gel. Bunu boya bakalım. Gagasını boya, gagasını.
He?
Gaga. Burası gagası.
Gözümü değil anne.
Bir şey olmaz Kuzey. Yıkarız. Hiç önemli değil oğlum.
Bu anne.
Şu an siyah yapıyorsun. Az az alıyorduk.
He?
Yap yap, tamam.
Tamam. Çok aldım.
Biraz çok aldım ama olsun, bir şey olmaz.
Bir de olmaz. Ama size alayım mı?
Az al anneciğim, tamam, daldırma. Aferin sana ya. Tamam. Hadi sen boyamanı yap Kuzeyciğim.
Tamam hadi.